İstanbul'un Arnavutköy ilçesine bağlı Hadımköy ve çevresi ülke ekonomisinin adeta kalbi. Çok sayıda sanayi işletmesi ve yaklaşık 30 bin nüfusuyla Hadımköy hizmeti en çok hak eden yerlerden biri. Hal böyleyken Hadımköy'de bulunan vahim eksikler acaba Hadımköy üvey evlat muamelesi mi görüyor dedirtiyor. Bu eksiklerden biri de Arnavutköy Belediye Başkanı Haşim BALTACI'nın seçim vaadlerinden olan Meydan Projesi ile ilgili. Projenin butik otel, lokanta vesaire gibi turizm amaçlı kullanıma açılmak üzere kurgulanan istasyon binası ayağı apar topar bitirilirken içerisinde kadınlar için birimler içerecek olan kültür merkezi ihmal edilmiş. 2016 yılında yapımına başlanan kültür merkezi inşaatının 540 günde bitmesi gerekirken bir de tarihi olduğu anlaşılan başka bir yapıyı barındıran binalar halen inşaat halinde ve içerisinde herhangi bir çalışma gözlenmiyor. Oysa Meydan Projesi dahilinde yer alan yapıların 16.03.2018 tarihinde, yani 2 yıl önce bitmiş olması gerekiyordu. Orada bir inşaat var.
Nerede? Aşağıdaki şey, meydandaki.
Meydanda.
Yani inşaatın başladığını biliyoruz ama 200 senedir hala devam ediyor inşaatın aynı şekilde. Hiçbir gelişme yok. Aynen öyle. Sadece bir seçim zamanı vaatler veriliyor. Daha sonrasında hiçbir şey olmuyor açıkçası. Yani o doğruya doğru. Seçim zamanı bir şeyler oldu orada. Birkaç tane usta görüldü. Daha sonra şu anda hiçbir şey yok. 5 yıl bekliyoruz yani. 5 yılın sonrasında tekrar aynısı olacak. Yani açıkçası ben de AK Partiliyim ama olan bu. Olan bu yani.
Meydan Projesi. Kadın Kültür Merkezi de içinde.
Bir türlü bitmiyor. O bitmeyen inşaatı diyorsunuz değil mi?
Efendim?
Bir türlü bitmeyen inşaatı diyorsunuz değil mi meydandaki? Yani bitsin diye bekliyoruz biz.
Hemen hemen neredeyse 5-6 yıl oldu o başlayalı.
Neden gerçekleşmiyor sizce?
Hadımköy'e fazla ilgi göstermediler diyorum ben. Çünkü rant öbür taraflarda daha fazla. Arnavutköy taraflarında. O rant yüzünden olmuyor hiçbir şey. Ben öyle diyorum.
Anladım.